Arkadaşlar yayına devam ediyorum. Canlı yayına alamadım. Sistemde bir tıkanıklık oldu. Canlı yayına katılmak isteyen arkadaşlar hemen yazsınlar. Yavaş yavaş başlayalım. Hadi bismillah. Çok şükür. İyi akşamlar.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Merhaba.
Rötarda kar karşılaştık, evet.
Evet. İsim neydi efendim?
İsmim Gül.
Gül Hanım, nereden arıyorsunuz?
Ben Balıkesir'deyim.
Balıkesir. Var mı herhangi bir problem? Merak mı ettik?
Ya açıkçası ben e, şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama böyle çok yoğun e, sedef rahatsızlığı ve bu da benim m, kemik ağrısına sebep oluyor. Sanki kemiklerimin içine bir fareler girmiş gibi.
Çok özür dilerim. Ne rahatsızlığınız var?
E, ve sonradan da sedef, sedef.
Hat geliyor gitti. Nedir? Sedef. Ha evet.
Hı hı.
Tamam.
Görebiliyor musunuz?
Evet.
Yani ben yedi yaşından beri bunu çekiyordum ama sonra benim normalde yüzümde hiç lekem yoktu. Böyle kahverengi lekelerim olmaya başladı. Zaten çok yoğun baş ağrılarım var. Ee, bana neyin dokun bulamıyorum.
Şey var mı? Ee, yalnız orada internetiniz biraz zayıf herhalde. Ee, hat gelip gidiyor. Tam duyamıyorum sizi.
Çok
Wi-Fi'niz varsa Wi-Fi'ye yaklaştırın derim.
İnternet aslında çok yakınım ama isterseniz biraz daha yakın. Tamam. Biraz daha yakına geldim.
Ha iyi olur. Çünkü e, hem görüntünüz hem sesiniz şey geliyor. E, zayıf geliyor. Hah daha iyi şimdi böyle.
Şu an iyi mi? Tamam.
Evet, evet. Şimdi Gül Hanım, karaciğer enzimleriniz nasıl, baktılar mı?
Buyurun. Ya açıkçası bu sedeften ötürü zaten karaciğerimin yorgun olduğunu söylediler.
Bir defa karaciğer detoksu olacak.
Ama hmm,
Karaciğerinizi bir defa e, onu bir temizlemeniz lazım. Bir.
hı hı,
İkincisi yine sizin bağırsak floranızda sıkıntı var. Bağırsak floranızla ilgili de problem var. Zaten oradaki enzimlerle ilgili zaten bu durum.
hı hı.
E, beslenme düzeninizi ona göre ayarlamanız lazım. Bir de sizin mesela acılı, baharatlı, e, domates, e, bir de şeyi de söyleyeyim buradaki arkadaşlara.
Evet.
Domates kabuğunu e, yemeyin. Neden yemeyin? Vücut iki şeyi e, sindiremezmiş. Tamam mı? Bir, soğan, soğanın zarını.
Hı hı.
İki, domatesin kabuğunu.
Sindirme çok zorlanır.
Eritemiyor demek ki.
E, yok sindiremiyor. O hele soğanın zarı bir, müthiş bir acayip bir şey.
Hı
Yani Allah yaratımı acayip bir şey yani. Soğanın zarı bayağı sıkıntılı. Sizin bunları e, çiğ yememeniz gerekiyor, tamam mı?
hı hı.
Acılı, baharat, e, baharatların e, özellikle acılı kısımlarına çok dikkat etmeniz lazım. Çiğ domates, e, çiğ soğan, e, işte e, bir takım şeylere dikkat etmeniz lazım.
Hı hı.
Bunlar size alerjendir, sizi şey yapar, etkiler. Sizin gibi insanları. Zaten vücut alerjen.
Hı hı.
E, peki çörek otu yağı falan kullanıyor musun?
Onları belli bir süre içtim. Balık yağı kullandım.
İçtiniz.
Ee, yani yapabileceğim.
Size zaten şey lazım, e, duş yaparken ardıç katranı kullanın, tamam mı? Vücudunuzda ardıç katranı sabunu olsun, başka sabunla yıkanmayın.
Hı hı.
Bu cilt rahatsızlığına çok iyi gelir. E, bu tarz sizin gibi kişiler için ardıç katranı sabunu çok iyi gelir.
Tamam.
Şampuan öyle önünüze gelen şampuanla yıkanmayın. Onun e, yani bitkisel kullanmanız lazım. Çünkü onlardaki kimyasallar size zarar verir.
Hmm.
E, sizin derinize zarar verir.
Rahatsız ediyor.
Dikkat edin. Onun dışında mutlaka bir kür yaptırmak gerekir. Beni özelden arayın.
Tamam.
Ee, aynı zamanda bitkisel kür yapılması lazım size. Bu İzmir'de bir İbrahim hocamız var Karşıyaka'da.
Hı hı.
Ee, şey yaparız. Ee, konuşalım. Eğer öyle bir şey varsa e, güzel bir kür de yaptırırız. İnşallah faydasını görürsünüz.
İnşallah hocam ya.
Çünkü bunların şöyle bir şey var. Ee, maalesef çok sıkıntılı durumlar bunlar. Yani enerji seansıyla tabii ki çok ciddi şey yapıyor ama içeriği te- temizlememiz lazım. İçeride problem var.
Hı. Önce içtim.
Problemin kaynağı içeride. Şimdi merhemle diyelim veriyoruz. Dışarıyı düzeltiyoruz. Üç gün sonra tekrar e, patlıyor.
Doğru. Doğru.
E, yani dolayısıyla e, bu tür şeylerde mutlaka e, bitkisel kürler ve aynı zamanda enerji seansı yapmak lazım. Tamam mı?
Evet.
Onu tabii kaç seans olur ne olur onu tekrar birebir konuşmak lazım daha sonra. Şimdi burada
Ya mesela benim dolaşan, gezen ağrılarım var hocam, bu fibromiyalji gibi. Omuzlarım, kemiklerim.
ha, tamam e, zaten ağrılı fibromiyaljidir. O zaman aynı anda ona da çalışırız. İyi olur yani. Aynı anda ona çalışırız.
Tamam.
Tamam mı? Beni özelden hem mesaj hem telefonum da var zaten.
Çok teşekkür ederim.
Arayın, onu konuşalım detaylarını.
Evet.
Oldu mu?
Tamam. Tamam.
Evet Gül Hanım, bir görelim sizi.
Şöyle nasıl yapsak? Şuraya koysam.
Ha, ayarlayın. Telefonu ayarlayın. Ona göre bakalım.
Evet. Aa, ışık geliyor arkama.
Ha, evet o ışık biraz ha, ha o taraf alabilirsiniz, iyi olur.
Şöyle. Hı hı.
Evet.
Bu tarafa alayım da burada da Wi-Fi'den uzaklaşıyoruz dediğiniz için bu tarafa geçtim.
Neyse dur dur. Şimdilik en azından şey yapayım. Evet şimdilik iyi, tamam. Bismillah.
Ee, sağ bu taraf değil mi? Bu tarafınız sağ. Tamam.
Sağ, evet hocam.
Şimdi sizin başınızın yine ortası ve sağ tarafı zayıf taraf. Bu taraf, tamam mı? Bir problem yaşarsanız oradan yaşayacaksınız ileride.
Hı hı.
Ee, biraz sinüsleriniz dolu, tamam mı? Alnınızda. Sizin de sağ gözünüzde problem var. Numarası yüksek bu taraftakinin. Evet, onun numarası yüksek.
Hı hı.
Sol kulağınızın frekansı düşük bu taraftakinin. Evet.
Hı hı.
Gül Hanım, boynunuzun burasında problem görüyorum. Sol tarafta, hayır. Bu tarafta daha yoğun. Bu tarafta. Var mı herhangi bir problem?
Evet.
Ne var?
Evet hocam.
He?
Ben sürekli buram böyle e, kıkırdağım kendi kendine oynuyor. Mesela çok e, yüksek esnediğim zaman böyle çenem kilitleniyor. Buramdan e, yutkunamıyorum.
Orada sıkıntı var. Orada bir problem var. Ee, şimdi onu tabii ben o doktorların kararı daha doğru olur.
Evet. Hı hı.
Tamam mı? Orada. Yine sağ kolun aşağı inen ağrım var. Boyundan geliyor. Boyun düzleşmem var. Zaman zaman o kola vuruyor. Ee, sağ akciğeriniz dolu bu taraf.
Nasıl?
Akciğeriniz, akciğeriniz, sağ akciğeriniz.
Hı hı.
Ee, sağ taraftan mamografiye görünebilirsiniz. Biraz sinyal aldım sağ taraftan.
Tamam.
Kalpte çok fazla bir şey yok. Midede biraz hassasiyet var.
Evet.
Evet. Karaciğer enzimleriniz malum yüksek zaten. Bir şey söyleme gerek yok.
Hı. Tabii.
Peki sizde on iki parmak bağırsağı o tarz yerlerde e, herhangi bir şey söyle, o tarz herhangi bir şeye baktılar mı?
Yok.
Herhangi bir şey yok. Oradan da biraz sinyal aldım da. Sizin de sol böbreğiniz zayıf bu tarafki.
Tamam.
Evet.
Karın bölgenizde ameliyat oldunuz mu?
Sezeryanlarım var.
Evet. Bir, iki dikiş gördüm. İki tane, iki dikiş var.
Aynen iki oğlum var.
<laughs> Nasıl yakaladık? <laughs>
Güzel. <laughs>
Çok şükür. İki tane ayrı dikiş var, evet.
Evet.
Ee, evet. Sizin bir de sağ tarafta biraz polip var. Sağ tarafta.
O ne demek hocam?
Kasık bölgenizden bahsediyorum.
Hı.
Karın bölgenizden, tamam. Evet. Gül Hanım, sağ bacağınıza vuran belden gelen ağrı var. Sağ bacağınıza vuruyor bu. Belde, belden vuruyor. Ara ara vuruyor bu. Her zaman değil. Tamam mı? Solda o kadar yok.
Hı hı.
Sağ tarafınıza vuruyor bu. Sırttan bakayım. Dönün. Evet. Boyunda düzleşme var. Bu sağ kolunuza vuruyor. İki tarafta hafif kuluç var ama sağda daha fazla.
Evet.
Yine belde basınız var. Bu ne dedik? Sağ bacağı vuruyor. Evet. Tamam efendim. Bir de beslenmenize dikkat edin bu ara. Bağırsak hareketleriniz yavaş. Yavaşlamış. Oh.
Yoruldunuz hocam.
E ne yapalım ya? Şey yoğunlaşınca öyle oluyor.
Evet. Yani genel olarak m, ya auramda ve kendimde e, bazen ben de böyle ağırlık hissediyorum.
Sizde metafizik de olabilir yani. Onu da söyleyeyim. Çünkü fibromiyalji hastalarının yüzde sekseninde metafizik etki vardır bir şekilde. Yani bunu illa bir büyü gibi algılamayın yani.
Evet.
Bir şekilde etkilenmişsinizdir.
Yok.
Çok e, yani nazar da bir e, şey etkisi yapar. Metafizik etki yapar, tamam mı? Bazılarının şeyse büyüden büyü gibi etki yapar.
Hı hı.
Bazılarının mesela gözleri o kadar etkilidir ki o şu an mahveder yani karşı tarafı.
Hı hı. Evet. Evet hocam evet.
Ne yapmakta fayda var.
Benim rüyalarım da çıkıyor.
Bir e, şey yapmakta fayda var. Biraz hassas bir yapın var senin. Ondan dolayı çekiyorsun adeta. Negatif enerji çekiyorsun, tamam mı? Bir de kendini korumasını bilmiyorsun.
Evet. Yok.
E, ondan dolayı ne var ne yok çekiyorsun. Bu seni hem yorar hem şey yapar, yıpratır.
Siz artık bana korumayı anlatın hocam. Sizi aradığım zaman.
Tamam, şey yapın beni. Tamam, sonra özelden görüşelim, oldu mu?
Tamam. Tamam.
Hadi Balıkesir'e selamlar.
Arayacağım sizi hocam.
İyi akşamlar. Hoşça kalın. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet bakalım Fatma Hanım'ı alamadık.
Hocam siz kapatır mısınız?
Bir dakika. Aa, hayır, diğerini almaya çalışıyorum, alamıyorum.
Ben kaldım ekranda.
Siz mi çıkamadınız?
Evet, çıkamıyorum.
<laughs> Durun bakalım. Alacağız herhalde. Ha, birisini aldım ben, tamam. İyi akşamlar.
Ama ben gene varım.
Çıkamadınız mı? Tamam.
Ben çıkacağım hocam.
Siz çıkın, tamam.
İnşallah.
İyi akşamlar. İsim neydi?
Özkan Mutlucan.
Ay, ses gelmiyor. Heh.
Özkan Mutlucan.
Ne efendim?
Hocam. Özkan.
Özkan Bey. Ha, şimdi geldi. Özkan Bey nerede nerede şey yapıyoruz, bağlanıyoruz?
İstanbul'dan hocam. Sizi göremiyorum hocam.
İstanbul. Beni göremiyor musun?
Göremiyorum hocam.
Beni görmene gerek yok. Ben seni görmem yeterli. Aman şimdi çıkarsan bir daha bağlanamazsın ona göre. Fırsat mı fırsat?
Tamam hocam.
Tamam mı? Ee, şey e, Özkan Bey öyle yapalım. Peki. Özkan Bey ben seni görüyorum. Canını sıkma. Özkan Bey sol bu taraf herhalde.
Evet hocam.
Solun ne taraf? Heh, tamam. Başının ortası ve sol tarafı zayıf yer. Tamam mı? Bilgin olsun.
Tamam hocam.
Alnında e, sinüslerim var biraz. Zaman zaman şey yapıyor, ağrı yapabiliyordur başını. Sinüslerim biraz dolu.
Evet hocam.
E, sol gözün bozuk. Bu tarafki numarası yüksek. Sol gözün numarası. Bu tarafki numara şey, tamam mı?
Doğrudur.
E, sağ kulağının frekansı düşük. Bu tarafkinin. Yine sağ çenende bir sinir bası var. Dişten olabilir, diş sinirleri olabilir. Bir problem var sağ, sağ çenende.
Sağ çenemde.
Hmm.
Evet hocam.
Boğazından sinyal alıyorum. Var mı bir problemin?
Şu an boğazda bir şey yok ama hocam.
Boğazdan. Ne var?
Bir şey yok.
Faranjit bilmem ne var mı?
Yok hocam.
Fazla değil ama çok fazla değil. Neyse. Belki bir şey olmuştur. Bilmiyorum. Çok fazla değil ama çok yoğun değil.
Evet.
Belki de sen de bilmiyorsundur ne olduğunu.
Hocam.
Şimdi senin yine sağ koluna vuran e, zaman zaman ağrı var. Bu boyundan geliyor. Tamam mı kardeşim? Sağ tarafına.
Tamam.
Sol akciğerin dolu. Kalp nasıl? Kalpte biraz problem başlamış. Sağ, kalpte de problem başlamış biraz. Zaman zaman baskı hissediyor musun kalbinde?
Ara sıra hocam.
Arasa bir git. Bir baktır ama bak. Bir kardiyolog bir görsün. Öyle ezber iş yapmayın, tamam mı? Bir baktır yani vaktinde en azından tedbirini al.
Tamam hocam. Evet hocam.
Evet, midende hassasiyet var. Biraz ayağa kalk. Özkan Bey göreyim, bedenini göreyim. Biraz geriye git tabii. Hani bir ayarla. Ha, dur, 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 dur. Çok gitme, tamam. Tamam, yeterli. Midende dedim hassasiyet var. Ee, tansiyonun var mı senin?
Tansiyon yok hocam.
Tansiyon yok, güzel. Ama şey, karaciğer enzimlerin yükselmiş, onu söyleyeyim.
Ona bir baktırayım hocam.
Bir baktır. Yine senin sağ böbreğin zayıf. Diğerine göre. Ee, bağırsaklarda hassasiyet var. Gluten olabilir sende. Gluten hassasiyetin olabilir.
Doğrudur hocam.
Yaş kaç?
kırk beş hocam.
kırk beş. Bu arada e, prostatla ilgili de e, yavaş yavaş oluşum başlamış. Bir ona baktır.
Tamam hocam.
Bizim erkeklerin biliyorsun belli bir yaştan sonra sıkıntı başlar.
Evet hocam.
Biraz daha geri git, biraz daha göreyim bedenini. Senin sol ayağına doğru vuran bir ağrı var. Bu belden geliyor. Tamam mı? Bu tarafa vuruyor. Sol bacağına vuruyor bu. Tamam. Bu bu. Sırttan bakayım. Dönün. Oh. Yine boyunda düzleşmem var. Bu dedim sağ kola vuruyor. Evet. Yine sağ tarafta kuluç var.
Belde evet, belde de fıtıklaşma başlamış. Bu ne dedik? Ee, sol bacağı vuruyor. Yok pardon, sağ bacağı vuruyor. Sağ bacağı vuruyor. Ters dönünce şimdi sağ solu karıştırıyorum. Sağ bacağı vuruyor. Tamamdır.
Tamam hocam.
Var mı bir durum?
Yok hocam sağ olun, teşekkür ederim.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ ol. Meryem Hanım almaya çalışıyorum ama bakalım inşallah alacağız. İyi akşamlar.
Alo, merhaba hocam. İyi akşamlar hocam.
Nereden arıyorsun Meryem Hanım?
Tülin ben hocam.
Ha, ta Tülin Hanım nereden arıyorsun?
İzmir, Buca.
Buca. Güzel.
Evet. Ben sizi göremiyorum hocam.
Aman bu akşam görmeyin. Ne olur.
Tamam.
Çıkarsan bir daha bağlanamazsın, tamam mı?
Tamam tamam hocam. Evet.
Ha, ben seni görüyorum.
Siz sorun.
Önemli olan o. Boş ver.
Tamam.
Şimdi hazır e, şey yapmışken yazık olmasın. Hakkını, hakkını geçirmeyelim.
Evet evet hocam evet.
Şimdi Tülin Hanım. Sol bu taraf herhalde gene değil mi?
Efendim.
Sol ne taraf? Solun bu taraf değil mi? Sol. Ha. Senin başının sol tarafı hassas, tamam mı?
Evet.
Başının ortası ve sol tarafı.
Evet.
Sinüzitin var. Çok fazla değil ama var.
Tamam hocam.
Ee, sağ gözünün numarası yüksek diğerine göre. Sağda bozulma daha yüksek.
Gitmem lazım evet.
İkisinde de var da sağdakinde daha şey, daha yüksek.
Tamam. Tamam.
Ee, yine sağ kulağın frekans düşük diğerine göre. Yine sağ çenende hafif bir dişte bir problem var sağ tarafta.
Hocam evet e, geçen işte on beş gün oldu diş yapıldı iki ta- dört tane yani azılarda.
Hmm, onu sinyalini aldım o zaman.
Doğru. Evet evet hocam. Doğru.
Senin boynunun sağ tarafında bir problem var. Nedir? Dişlerin e, sıkıntısı mı yoksa başka bir şey mi var? Boyuna vuran bir ağrı var. Çenenin altına doğru yani. Boynunda yani. Sağ tarafta.
Şu an yok hocam da hani dişlerle alakalı olmuştu hani o
Belki onun e, şeysi yayılıyordur. Enfeksiyon varsa oraya doğru yayılıyor. Onun sinyalini aldım biraz.
olabilir. Tedavisi süresinde hani acı olmuş.
Ondan olabilir. Ha.
Evet.
Yine senin e, sol koluna vuran ağrı var. Bu boyundan geliyor.
Tamam.
Ee, alerjik bir durum var mı? Sigara var mı? Herhangi bir şey var mı?
Sigara hiç kullanmadım hocam. Alerjik durum daha önceleri vardı. Hani e, Mayıs ayında başlayıp bu yaz ayı boyunca hapşırık sabahları.
Bak.
Sonra o ilaçlarla falan şu an olmuyor artık.
Korona falan oldun mu? Korona geçirdin mi?
Ben korona olmadım hocam.
Olmadın ama sağ akciğerin e, frekans alıyorum bak sağ akciğerinde. Pa, özür dilerim, sol akciğerinde, solda. Solda bir yoğunluk görüyorum, tamam mı?
Ne olabilir hocam?
Eğer bir ağrısı bir şey olursa ona bir baktır istersen sonra.
Tamam. Tamam hocam.
Yine soldan mamografi bir baktırabilirsin. Biraz ayağa kalk göreyim seni. Biraz ayağa kalk.
Daha ileri mi bırakayım telefonu?
Biraz geri git. Hah, şöyle şey yapalım. Evet. Biraz gel ama bir göreyim. Vücudunu ayarla. Şeyi ayarlayın göreyim sizi.
Şeyi de ayarlayayım.
Hah. Hah, tamam.
İyi hocam.
Tamam, iyi. Karaciğer enzimleri yükselmiş gene senin de. Midende senin de problem var. Bakalım böbreklere. Ee, senin de sağ böbreğinde gene problem var. Bağırsaklarda senin de hassasiyet var. Yine senin sağ bacağına vuran belden gelen ağrın var. Tamam. Dön.
Tamam hocam.
Sırtına bakayım. Sırttan bakayım. Boyunda düzleşme var. Bu kola vuruyor dedim zaten. Evet, aşağıda da sinir basım var. Fıtıklaşmaya doğru gidiyor gene senin de bu. Ayağa vuruyor zaten. Ee, dikkat et. Hemoroide doğru gidiyorsun. Bağırsak hareketlerin bayağı zayıflamış. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamamdır.
Tamam, teşekkürler hocam.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Siz çıkın. Diğer arkadaşı alacağım.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İsim neydi efendim?
Ben. Canlı yayın kaydedilmeyecek değil mi? Bu arada <laughs> önce bir sorayım.
Ha, edilecekse hiç katılmayın.
Kaydediliyor mu?
Kaydedilecek, evet.
Ha, çıkayım o zaman.
O zaman katılmayalım lütfen.
Belki sonra.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Tamam, çıkabilirsiniz.
Siz beni çıkarın.
Vallahi çıkartamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu ara sorulara bakayım. Yine kilitlendi. Bu arada soruları da cevaplandırmış olalım. İnme geçireli bir yıl oldu. Abim konuşamıyor. Sağ felç nasıl bir enerji çalışması? Beynin toparlanması yeni e, alanların. Beni özelden arayın. Detaylı konuşalım bu konuyu. Tamam mı? Mail de atabilirsiniz. Telefonum da var orada. Öyle yapalım. Bunları detaylı konuşmamız lazım. Biyoenerji hastalıklarını şifalandırıyor. Merak ediyorum. Denemek istiyorum. E, on beş senedir ben çalıştığıma göre demek bir şeyler oluyor. <laughs> Evet, teşekkür ederim. Neslihan Hanım Almanya'dan yazmış. İyi akşamlar hocam. Boğazımdaki modüller sayenizde yok oldu. Allah sizden razı olsun. Almanya'dan selamlar. İyi akşamlar. Almanya'ya selamlar. Sağ olun Neslihan Hanım. Evet Kamil Bey, iyi akşamlar. Çok öksürük var. Çok balgam çıkıyor. Akciğerlerde bir problem olabilir arkadaşlar. Veya işte hormonal bir dengesizlik olabilir. Yani detaylı bakmak lazım. Yani ezbere bir şey demem yanlış olur. Benim de e, bacaklarımı bükemiyorum ve çok ağrı yapıyor. Teşekkürler. Neden bükemiyorsunuz? Bacaklarınızda şey vardır. E, diskler artık e, kireçlenmiştir. Ondan dolayıdır. Mutlaka onlara şey yapın. E, kuyruk yağı. Aktardan gidin alın kuyruk yağı en az iki ay kullanın. Madem o kadar yoğun şey yapın. Bir şey yapsın, açılsın. Oradaki e, glukoz, e, glukozamin şeyi artsın. O sıvı sıvı dengesi bozulmuş orada.
Ürtiker için ne dersiniz hocam? Ee, çalışmak lazım tabii. Seans çalışmak lazım. Ona yine de e, yine bitkisel kürde gerekir arkadaşlar. Bu aralar çok beynim, omuzlarım çok ağrıyor. Tamam, arayın, detaylı konuşalım. İnşallah normale geldi. Arkadaşlar gene kilitlendi. Ben tekrar çıkıyorum. Tekrar üçüncü kez bağlanacağım. Tamam mı? Ayrılmayın.